Hayırdır Akçakoca? İçeride biri mi var yoksa?
Ne oluyor burada? Bu ne densizlik?
Çekil Akçakoca. Çekil de içeride kim var görelim.
Size ne bundan?
Çekil Akçakoca. Söylenenler doğruymuş.
Yeter! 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 Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz ha?
Evlatlarımız ölmüş Hayme Ana. Onlar yüzünden. Kervanı basmışlar kervanı. Bize demezsiniz.
Töreyi ve beyimizi çiğnersiniz ha? Yazıklar olsun size.
Yeter artık Hayme Ana. Töre diyorsun. Daha kaç canımız ölecek?
Evlatlarımızın cenazeleri nerede? Süleyman Şah nerede?
Senin değil benim oğlum öldü Hayme Ana.
Bu obadaki herkes benim evladım, benim yüreğim. Oba dediğin birlik ve beraberliğin olduğu zaman ayakta kalır. Birlik bozulmuşsa düşmanın karşısında yenilmeye, yok olmaya mahkumsunuzdur. Süleyman Şah Bey'imiz kendi canını sizin canınızın önüne koymuş mudur? Ha? Evlatlarınızı sakınmış. Obanın iyiliğinden öte yol seçmiş midir? Ne yaparsa yapsın, obanın iyiliği, selameti içindir. Onun yokluğunda obanın birliğini bozmak, taşkınlık yapmak size yaraşır mı? Töreyi ezmeye kalkarsanız elbet bir gün ezilirsiniz. Bundan sonra onlara taş atan bana taş atmış olur. Onları karşısına alan beni karşısına almış olur. Bu böyle biline. Gel kızım.
Seninle oyun oynuyorlar.
Aramızdaki ilişkiyi nasıl öğrendiler Titos?
Ertuğrul. Bunu anlaması zaten an meselesiydi.
Lanet olsun. Hepsini öldürmek zorundayım.
Şehzadenin sultana yazdığı mektup ne olacak?
Saraydaki dostlarım o mektupların sultanın eline geçmesine engel olur.
Umarım.
Kim av, kim avcı görecekler.
Allah muhafaza. Sana bir şey olacak diye çok korktum. Sana bir şey olsaydı Süleyman Şah'a ne derdim ben? Onlar dönene kadar burada kal. Sevdiklerimizin dönmesini beklerken birbirimize yoldaş oluruz. Duayla, inançla, sabırla. Bu kayı ne badireler atlattı. Hepsinin acısı ne buramda, yüreğimde duruyor. Allah biliyor ya, kendimi hiç bu kadar çaresiz hissetmemiştim. Ki oğlum, erim.
Şu kısacık ömrüme ne badireler sığdı. Babamla kardeşimi öldürmek isteyenler. Şehzade oldukları için onları kullanmak isteyen devletler. Zindanlarda çürüdüğümüz geceler. Allah'ın her günü sevdiklerimi kaybetme korkusuyla yaşadım. Ertuğrul Bey'im bizi bu kabustan uyandırdı. Güzel bir rüyanın içine koydu. Haymana, ben hayatım boyunca yaşamadığım huzuru obanızda buldum.